Ayşe, Ahmet, neredesiniz? Sizi bulamıyorum.
Biz kalenin koruyucularıyız. Buralar neden bu halde? Söyleyin bakalım.
Merhaba sayın koruyucular. Ben Niğde Belediye Başkanıyım. Buraları daha güzel, yaşanabilir bir hale getirmek için çalışıyorum. Kendinizi gösterirseniz size projelerimi anlatayım. <laughs> Oo, çocuklar, sizdiniz demek. Söz verdik, sözümüzü tutacağız. Projeleri anlatacağız artık. <laughs> Evet çocuklar, Niğde Kalemizin proje alanındayız. Bu gördüğünüz yenileme alanı 125 bin metrekare büyüklüğünde.
Aa!
Biz burada 159 metruk binanın yıkımını tamamladık. Tarihi dokuyu koruyarak yeni yaşam alanları inşa edeceğiz.
Buralar o zaman ne de güzel olur.
Güzel Niğde'mizin geçmişten gelen değerlerini geleceğe taşımak için çaba harcıyoruz Ayşe'cim.
Peki burada neler yapmayı planlıyorsun Emrah abi? <laughs> Yoksa sürpriz mi?
Birazcık sürprizi kaçacak ama olsun. Haydi saat kulesine çıkalım da size neler yapacağımı oradan göstereyim.
Yaşasın!
Yaşasın!
Oo, ne kadar da yüksekmiş.
Sevgili çocuklar, benim çok önem verdiğim bir proje olan Kale Projesi sayesinde buralar turizm, konut ve ticaret bölgesi olacak.
Oo, harika!
Butik oteller, kafe ve restoranlar, çarşı, arastalar, turizm tanıtım merkezi, ticaret üzeri konut bölgesi ve yepyeni evler. Ailelerinizle geldiğinizde şahsi araçlarınızı bırakabileceğiniz açık otopark, gezebileceğiniz yaya yolları, hepsini düşündük.
Ahmet, sen iyi misin?
Biz gezerken Murat'ın yanımızda olamayacak olması geldi aklıma birden. Tekerlekli sandalyeyle nasıl çıksın buralara? Keşke o da gelebilse. Canım arkadaşım.
Engelli kardeşlerimizi unutur muyuz hiç Ahmetciğim? Yapı girişlerini ve yol eğimlerini engelli ulaşımını kolay sağlayacak şekilde düzenledik. Onlar da istedikleri gibi buralarda gezebilecekler.
Duydun mu Ayşe? Yaşasın! Bunu duyunca Murat da çok sevinecek. Emrah abi yine her detayı düşünmüş.
Sana bir kez daha çok teşekkür ediyoruz Emrah abi. Seni çok seviyoruz.
Ben de sizleri çok seviyorum. Benim akıllı çocuklarım. Her şey sizler için.